Herkese merhaba. Sizlerle birlikte bu kitabımı böyle çekmek istemiştim, yani göstereceğim. Yumurta adında bir, yani yumurta adında ejderha ama kitabı ne? İşte böyle. Birinci sayfa. Böyle gördüğünüz gibi bunu ablam bana yapmıştı. Çok tatlı. Nedense yani ablamın bir ayraç videosu var. Böyle tilki yapmıştı. Bu arada arkadaşlar böyle ejderha dediğine göre ejderha görüyorsunuz zaten. Böyle renkleri de güzel ama güzel seçmişler yani. Ben beğenmiştim. Böyle babamla almıştık, ben istemiştim. Burada da yani bu arada burada hangi yumurtadan doğduğunu, bu yumurtadan doğmuş. Yine o küçük ejderhamız da bu yumurtadan doğmuş. Yani böyle yumurtada falan filan. Bu yumurtadan, yine bu yumurtadan. Ama burada yumurta şeyi de var. Yine o küçük ejderhamızın ve bunun doğduğu yumurta. Ve burada yumurta göstermiyor. Ama burada da <laughs> göstermiyor. Burada da göstermiyor. Ama çok tatlı. Ve bu da böyle. Bu onun dedesi nedense böyle ateş püskürtüyor. Bu kadar tanıtmak istiyorum. Sıradan ciddi trafik polisi. Böyle bir kitabım. Ama ben bunu çok sevmiştim nedense. Babam üçünü de birden almıştı. Kaç lira bilmiyorum. Meryem. <laughs> İsmim Meryem. Ve soyadım da Ataç. Meryem Ataç. Burada gördüğünüz gibi resimlerimiz. Böyle tavşan var. Tavşanın yavrusu var. Bu arada bunun ismi arkadaşlar, merak ediyorsanız Buse. Söyleyeyim yani. Yani.
Ve bunun ismi yine bildiğimiz gibi Cik Cik. Neden? Çünkü ismini kapağımızda söylemişti. Cik Cik Trafik Polisi diye. Burada da <laughs> nedense çok komik. Görmemiş olabilirsiniz, bir tavuk. Ve bu da var. Çok tatlı. Ve nedense bu garip. Böyle burada garip yani. Ve küçücük bir solucan. <laughs> Küçücük. Ve hanımefendi. Öyle. Gördüğünüz gibi tehlikeli bir şey yapıyor. Mesela bu, yani bunun tehlikelisine bakabilir misiniz? Bu da böyle yanlış bir şey yapmış. Bu ve bu çok tehlikeli bir şey yapmışlar ikisi de. Di. Şöyle çeviriyorum. Ve iki dostu buradaymış. Bir tane dostu daha var. Ve gördüğünüz gibi ve siz bunları görmüş müydünüz? Bu şarkı söylüyor. Bu normal gidiyor. Bu akıllıymış. Bu da <laughs> tavuk normal. Ve iki tane böcek. Yani merak ediyorsanız bu dondurmacı, gördüğünüz gibi dondurma eşyaları. Zaten burada <laughs> dondurma var, görüyorsunuz. Ve burada arkadaşlarının arabası ama bu şu anda yola bakmıyor. Yani o yüzden Cik Cik Trafik Polisi burada yanlışları gösteriyor. Böyle ben direkt buraları <laughs> göstermek istemiyorum. Şöyle geçmek istiyorum direkt. Böyle şeyler. Evet, ben buraları yapmıştım. Çok eğlenceli olmuştu böyle. Şeyler yaptım, cevapladım. Ama bunu tam tamamlayamamıştım. Ve hala tamamlamak istemiyorum. <laughs> Ve arkadaşlar söyleyeyim ki ben eskiden yanlış anlamıştım böyle. Bunlardan seninlemiştim. <laughs> Böyle böyle hepsini birleştirerek gitmiştim arkadaşlar. Sonra ama yanlışmış. Aslında öyle değilmiş. Minik aralık çizgilerden gidiyormuşuz. Ve sırada bunun akıllı tavşan.